Efendim herkese merhabalar. Yeni bir WOT videosunda yine birlikteyiz. Bu kez bir başka Rus onun seviye ağır tankıyla mücadele edeceğiz. IS-4. Efsane IS-4. Bakalım nasıl bir mücadele ortaya koyacak. Oyunun en sağlam zırhlarından birine sahip tankı olarak dikkat çekiyor IS-4 arkadaşımız. Gayet sağlam ve dirençli rakip atış. Oo, bu arada nasıl bir maç bu ya? Umarım ortayı kaybetmeyiz. Bir de buraya gelen yok. Güzel. Orta bizde. Ben şimdi bu yola gidiyorum bilerek, şuradan buralara falan atış yapma isteğim var da. Ortayı kaybetseydik sıkıntı olacaktı. Geri dönecektim, ona baktım. Neyse ki eze eze aldılar orayı. Şimdi rahat rahat gidebiliriz. Şu anda ağacın tepesi etkinliği var. Sovyet 10. seviye bu Rus işte ne diyorum ben ya? <laughs> IS-4'ün indirimli bir şekilde alınabilmesi söz konusudur. Ağacında komple indirim var. Bilginiz olsun. Benim oyunda aldığım ilk ağır şey, ilk 10. seviye tank olabilir. İlk veya ikinci. Type 5'i mi aldım, IS-4'ü mü aldım hatırlamıyorum. Buna bir yerden bakılabiliyor mu acaba bu tank? İşte şu kadar zamandır sizde, öbür tank şu kadar zamandır sizde. Ona bakabilirsem daha doğru bir cevap verebileceğim. O zamanki düşüncem de şeydi işte. Ya baktım istatistiklere, dedim ki ya IS-4 IS-7'den daha zırhlı. Bana IS-4 öneriyorlar ama ben nasıl oynayayım? Bana daha zırhlı tank lazım. Oyuna ilk başlayan adam buna bakıyor. Ama fark ettik ki aslında IS-7'nin zırhı oyun içinde daha iyi iş yapıyor. Gerçi bunu sonra buff'larla daha iyi seviyeye getirdiler IS-4'ü. Yine de IS-7 birçok yerde daha iyi iş yapabiliyor. Çünkü bir de hızlı bir tank kendisi. Troll zırhı var. Sektirebiliyor da. Yani aralarında IS-4'ün çok uçuk bir şekilde önde olduğu bir kıyas yok. Ha ama şu var. Bu tankta işte yan zırh gösterdim, geri çekildim falan işleri daha başarılı yapılabiliyor. Gerçi IS-7'de de var o sektirme kabiliyeti de. IS-4'ün biraz daha çelik bir zırhı olduğunu söyleyebilirim. Güven veren zırhı olduğunu söyleyebilirim IS-7'ye karşı. Bu bölgeyi hiçbir şekilde savunmak istemiyorlar herhalde. Bence cap yapalım biz. Centurion'a söyleyelim. Gelsene buraya Allah aşkına. Şu cap'i bir alalım da adamlar buraya gelsin ya. Başka türlü biz burada çünkü boşuna uğraşacağız. Heh, bravo. Adam hemen anladı, görüyorsun değil mi? Abi buyur işte ya. İşte oyun budur yani. Tamam, atacak o artık. Sorun değil. Sorun değil. Botu da yedik bu arada.
IS-4 mü gördü bizi? EBR var ha. Gerçi IS... Lan nereye attım, son anda kalktı tank. <laughs> Ah. Ya şuraya gelsinler diye uğraşıyorum da. Neyse, obje 140 en azından vursun. Centurion arkadaşımız. Oo, güzel vuruldu bu arada. Şimdi FV var, Foch var. Maç gerçi 4-2 ama gitmemiz gerekli mi diye bakıyorum. Foch'la yüzleşebilir miyiz? T-57 Heavy aşağıdan geliyor. Neyse ki IS-4 bir agresiflik içinde ama Allah Allah. Tepi korumaya geliyor. Ve 2 saattir yapmak istiyor. Bak görüyorsun değil mi? IS-4 bir şekilde sektiriyor yani atışları. Ve yapmak istediğim iş oldu bu arada. Ama IS-4 çok yanlış bir yerde duruyor. Şuradan biri baksa şuradan. Adam delik deşik edecekler de. Biz şimdi cap'te 2 kişiyiz ya. Acaba takım olarak hücuma mı gelecekler dedim. O da yok. Aa, tankı tam göremedim ki. Atış yaptık ama. Delinebilir mi? Atamadı. Güzel. Centurion bana bakıyordu o sırada. Şu duvara geçebilirsem daha güzel olacak. Ha iyi, bizim Centurion vuruyor. IS-4 vuruluyor. Dur ilerleyelim olmazsa. Abi hasar atamayacağız bu arada. 10k can kaldı adamlarda. Şurada bir ilerleyelim. Tamam, sen de gittin, geçmiş olsun. Kranvagn buraya bakıyordu herhalde. Evet. Bu nerede lan? Al işte ya. Arti tam da yerinde attın ha. Of. Şimdi isabet diye bir şey yok. Spot'tan yürüyorum ha. Buyur. IS-4 ile. Hadi oğlum gel. Hah, en azından bir tane atış yaptık deriz. Bu ne ya? Maç bitti, hasarım yok. Bu ne yapıyor burada? <laughs> Ya nereye nişan alıyorum, nereye attı ya? Vallahi maç Centurion'un işine yaradı ha. Biz hiçbir şey yapamadık. Ben spot yapıyorum abi IS-4 ile. Buyurun, oyunun yeni spot tankıyla tanışın. Bak yandan delemedi adama. Bak gene delemedi. <laughs> Buyur. Abi IS-4 böyle bir tank işte. Yani daha başka bir anlatımı yok bunun. Böyle bir tank. Şimdi bizim arkadaşlarımızın aynen Kranvagn'ın buradan ilerlemesi lazım. Ta şuralara bir yerlere gelecek ki bu terbiyesiz Kranvagn'ı vursun. Maç koptu. Kazandık ama yine de bakayım ya. Tepede değil değil mi bunlar? İlerleyeyim mi ben? BB vurma lan. Alçaksın. Vurursan alçaksın.
Topu eğilmemeli. Ha. Oradan artık delemezsin herhalde. Saygıdeğer dostum. Hanginizi vurayım? Ha işte. Ya ne kadar iyi bir Kranvagn. Bak gördün değil mi? Topu da kaldırdı tepeye. Saygı duruşu. Öldüm abi ben diyor. Güzel. Mermi de kalmadı bu arada. Hiçbir şey yapamadık dediğimiz maçta. Bak bu sefer de ben kötü nişan aldım ha. Atışa bak ya. Vallahi bravo ha. Bak kötü bir maç olmasına rağmen 2K'ya yakın hasar, 2.5K spot, 3K sektirme. Günün sonunda aslında takım için iyi bir mücadele ortaya koyduk. Ve canım hala duruyor. Yani maç uzasa bile şu an dümdüz edebilecek durumdayım. Patlayıcı yüklüyorum trollüğüne. Gerçi T57 de buradaymış. <laughs> Trollü. <laughs> 1200 spotta ona yaptım abi. İnanılmaz ya. <laughs> İnanılmaz bir maç. İşte yeni spot tankı hayırlı olsun. World of Tanks için bir ağır tank artık spot olarak, spotçu olarak kullanılacak. GV100 rica edeceğim geriye kaç. Nerede lan bu? Abi ya. Centurion'a vurdurdu kendini. Ulan eskiden olsa şu yere vurup sektirip şey yapıyorduk. Şimdi yapamıyoruz onu da. Neyse. 3 kill 4.5K <laughs> yardım. 3K sektirme. Abi bu nasıl bir maç böyle ya? 15'e 5. Şimdi kazanma dönemimiz geldi galiba. Gerçi bir önceki maçı ben kendim oynadım. Çok ezici bir yenilgi oldu da. Bu maç enteresan bir galibiyet yazıldı bize. Çok saldırgan oynamak istemedim. Bölgemde çünkü iki tane tank vardı. Bana destek gelmeyebilirdi. Bir de rakip bir anda çullanınca ölebilirdin falan. Tam olarak pozisyonlarını da bilmiyorsun. Onun dışında bir iki kaçan atışımız vardı. Onlar da girse 3K hasar olurdu. Ama olmadı. Yine de deneyim olarak bakarsam birinciyiz. Gayet aslında iyi bir maç çıkardık.